Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kreatör olmadan nasıl gündüze sabitlenebilir onu göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. İlk öncelikle şuradaki telefonumuza tıklıyoruz. Buradan en alt sağdan gördüğünüz gibi oraya tıklıyoruz. Oradan da ev satın alma yerine giriyoruz. Buradan istediğiniz evi seçebilirsiniz. Ben büyük kaleyi seçiyorum. Ve birazcık böyle döndürmeniz gerekiyor. Ama döndürmenize de gerek yok. Azıcık dursanız yeter. Sonra istediğiniz evi seçebilirsiniz dediğim gibi. Sonra çıkınca zaten gündüze sabitlenmiş oluyor. Demin gördüğünüz gibi geceydi. Şimdi gece oluyor mu onu bilmiyorum. Geceyi de deneyelim. Gece sabitlenebiliyor mu? Bence olmaz ama yine de evet, tahmin ettiğim gibi gece sabitlenmedi. Ve umarım size yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bunun gibi bug videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla bug videosu gelebilir. Bugünkü videomuz da buraya kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hear me out, boy, listen to my heartbeat. Oh, oh, I know that you want it. Hurry up and show me how your love feels. Oh, oh, come on right now. No, don't tell me how you really love me. Oh, oh, come on, boy, show me. No, don't tell me how you really love me. Oh, oh, come and get me now.